Merhaba, ben Maksut Öğretmen. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz çekim yasasını kullanarak sınavı nasıl kazanabilirsin? Ben nasıl kazandım? Bunlardan bahsedeceğim. Ben yetişkin olarak hayatımda kullandım. Bunu sizin çocuklarınız da kullanabilir ya da LGS'ye hazırlanan çocuklar da kullanabilir veya üniversiteye hazırlanan çocuklar da kullanabilir veya herhangi bir sınava girecek olan tüm insanlar bu anlattıklarımı kullanabilir. Şimdi ben sınava girerken, yani mezun olduktan sonra biraz geç atandım. Yani geç atandım ve arada ara verdim. Yani böyle bu benim size anlatacağım şeyler ders çalışma değil. Yani bunlardan bahsetmeyeceğim. O işin ayrı bir kısmı. Ben size işin çekim yasası olan kısmını anlatacağım. Çünkü siz zaten okulda dersi görüyorsunuz ya da işliyorsunuz. Bunlar bizim bilinçaltımıza, beynimize gidiyor, işleniyor. Ben bunları nasıl ortaya çıkardım ya da işte hani çekim yasasını kullanarak nasıl atandım ondan bahsedeceğim. Şimdi siz önce ders çalışıyorsunuz ama bununla birlikte sizde şu inanç var. Yani şunu yapmıyorsunuz. Bak bunu fark ederseniz dönüştürürsünüz. Yani dersi çalışıyorsunuz. Çok güzel soru çözüyorsunuz. Testleri çözüyorsunuz. Deneme çözüyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki yani çekiyorsunuz kenara. Ya olmazsa, ya kazanamazsam. Yani böyle şeyler düşünmeye başlıyorsunuz. Bunu yapmayın. Yani emek veriyorsunuz. Zamanınızı kullanıyor. Bak zaman, evet altını çizeyim. Zaman harcamak değil. Mesela bu kelimeyi de değiştirin hayatınızda. Zamanımı ders çalışarak değerlendiriyorum. Zamanınızı ders çalışarak değerlendirirken sonra yatağa yattığınızda yani diyorsunuz ki ya olmazsa, yani ya olursa, bak tersini düşüneceksin. Pozitifini düşüneceksin. Ya kazanırsam, ya atanırsam, ya ben bu sınavdan geçersem nasıl hissederim? Mesela sınavdan geçseydiniz nasıl hissederdiniz? Yani havalara uçardınız değil mi? Mutlu hissederdiniz. Herkesi arardınız. Arkadaşlarınıza söylerdiniz. Akrabalarınızla paylaşırdınız. Benim kızım sınavı kazanmış. Ben sınavı kazandım. Geçtim bu sınavı. Güzel bir puan aldım. Ya o zaman bu hissi şu andan yaşamaya başlayın. Yani ben bunu uyguladım. Mesela ben 10 yıl sonra atandım. Yani ilk yıllarda 3-4 yıl ders çalışırken daha sonrasında ders çalışmadım. Mezun olduktan sonra yani ücretli öğretmenlik yapıyordum. Ücretli öğretmenlik yapıyordum. Ücretli öğretmenlik Haziran ayında bitti. Mesela şöyle düşünün. Eylül'den Haziran'a kadar ücretli öğretmenlik yapıyorsunuz bir yerde. Ders çalışmıyorsunuz. Oturup sınava çalışmıyorsunuz. Sınavda Temmuz'da. Temmuz ve Ağustos'ta. Haziran'la Temmuz Ağustos arasında ne kadar zaman var? Bir ay, 40-50 gün bir zaman var yani. O arada sadece çalıştım. Ama ben bu size anlattığım bakış açısıyla çalıştım. Yani Çok çalışmasam da şöyle diyordum mesela kendime. Niyet ediyorum ortalama bir puan almaya. Niyet ediyorum seneye bu zamanlar atanmaya. Niyet ediyorum seneye bu zamanlar öğrencilerime kavuşmaya. Yani bu sizin ağzınızda çıkan kelimeler çok önemlidir. Sizin bu mesela ağzınızdan çıkan kelimeleri dünyanın her tarafında aynı kelimeleri konuşan insanları düşünün. Mesela herkes atanmak diyor, başarmak diyor, sınavı kazanmak diyor. Ne kadar diyelim dünyada 8 milyar insan var. Diyelim ki 10 bin kişi, 100 bin kişi bu kelimeleri kullanıyor. Sizin bu kelimenizi, atanma kelimenizi gidip 10 bin tane kelimeyle birleşip size geri geldiğini düşünün. Yani bunu fark ederseniz kullanmaya başlarsınız. Bu zaman ne olur? O zaman siz sürekli ağzınızdan atanma, başarı, ders çalışma, sağlık, mutluluk, para, huzur kelimelerini çıkarırsanız bunlar fazlasıyla size döner. Ama hatayı şurada yapıyorsunuz. Ya tamam ben atanayım dedim, işte niyet ediyorum dedim. Olmadı. Bunlar bir anda olacak şeyler değildir. Zaman dairesel. Mesela zamanı da saat gibi düşünün. Saat 12'de siz atanacağım dediniz, niyet ettiniz, başaracağım dediniz. O saatin mesela tekrardan dönüp 12'nin üzerine geldiği anda atamayı kendinize çekersiniz. Ama siz 12'de atanacağım dediniz. 3'e geldi ya olmazsa, 6'ya geldi enerjim düştü, 9'a geldi yapamazsam. Böyle gelmez. Siz sürekli atanacağım, kazanacağım, yapacağım, başaracağım, kendime güveniyorum derseniz o zaman size gelir. Veya şöyle düşünün. Diyelim ki dışarı çıktınız. Mesela ismi Ali olsun. 100 kişi bağırıyor. Ali, Ali. Yani mesela bir kişi bağırsa değil mi? Ali diye bağırsa duymayabilir, önemsemeyebilir. Ama 100 kişi birden bağırınca döner bakar değil mi? Hayırdır ne oldu? Bana mı seslendiniz? Bir şey mi oldu? Ne oldu yani? Şimdi siz de atamayı da hani zikir çekerler ya belli sayılarda. Siz de atamayı da bunun gibi düşünün. Sürekli atanacağım, kazanacağım, başaracağım. Yani binlerce kez dediğinizi düşün sınava kadar. On binlerce kez dediğinizi düşün. O zaman atama der ki hayırdır beni mi çağırıyorsun? Senin hayatına gelir. Bak sır. Bunlar secret diyorlar ya. Hani secret diye bir kitap var. Bunlardan benim kendime fark ettim. O okuduklarımdan, dinlediklerimden hayatıma uyguladığım ve işe yarayan şeyleri sizinle paylaşıyorum. Yani bunu 14 yaşındaki bir insan şu anlattıklarımı mesela kendi bilinciyle, bakış açısıyla alabilir. Mesela diyelim ki şu kadar alabilir. Lisedeki iki avuç alabilir mesela diyelim. Ama yetişkin birisi, sınava girecek olan birisi bunlara inanır ve uygularsa mesela kovayla alır bu bilgileri. Yani herkes kendi kapasitesi ölçüsünde alır.
Çünkü ben de yani 20'li yaşlarda mesela insan karamsar olur. Bunları kabul etmeyebilirsin ya da kabul etmekte zorlanabilirsin. Ama artık iş öyle bir noktaya geliyor ki yani ya değişeceksin ya dönüşeceksin ya geriye gideceksin ya da 180 derece hayatın değişecek. İşte o noktaya geldiğin anda bu bilgileri kabul edersen, hayatını uygulamaya başlarsan, bir de işe yaradığını görürsen o zaman işte hayatın değişiyor. 180 derece değişiyor. Yani çekim yasası dedikleri şey işte bu. Yani sen şöyle düşün, dışarıdan tutuyorsun ve kendine çekiyorsun. Yani kimse sana sınav kazandırmayacak, atandırmayacak, para vermeyecek, sağlık vermeyecek, huzur vermeyecek. Onları hayatına sen çekeceksin. Yani mıknatıs gibi düşün kendini, beynini, bilinçaltını, düşüncelerini. Bunlara yani kendini öyle bir mıknatıs hale getireceksin ki mesela o sana çekilecek. Para her taraftan sana gelecek. Atanma sana gelecek. Sen hak edeceksin. Mesela bunların altında yatan ana sebep de şudur. Yani sen kendine değer verirsen mesela kendini seversen belli bir süre sonra şunu fark ediyorsun. Ben değerli bir insanım. O zaman atanmayı da hak ediyorum. Başarıyı da hak ediyorum. Mutluluğu da hak ediyorum. Parayı da hak ediyorum. O zaman bunlar benim hayatıma gelmeli. Düşünce düşünceyi çağırır. Sonra işte ben nasıl atanabilirim? Ben nasıl mutlu olabilirim? Niyet ediyorum mutlu olmaya dedikçe aklını böyle güzel yani kendine odaklandıkça sen kendine odaklandıkça yani bunlarla ilgilendiğin zaman bunları hayatına çekiyorsun. Dışarının dedikodusu, eleştiriciydi, sistemdi, hükümetti, olaylardı, dünyanın haliydi, Türkiye'nin haliydi. Bunlarla ilgilenmiyorsun. Tamamen odak noktan sen, ben. Kendi başarın. Kendin, şimdi sen kendini değerli hissedip, kendinle ilgilenip bir de başarıyı hayatına çektiğin zaman o artık kral oluyorsun. Etrafına da faydan dokunuyor. Ama diğer türlü negatife kaçtıkça, gittikçe yapamam, edemem, ya olursa, bana da mı olur dedikçe olmuyor bunlar. Bunlara psikolojide kendini gerçekleştiren kehanet denir. Ya da söz büyüdür mesela. Bu dinimizde de vardır. Hani belli zikirleri ya da belli esmaları belli sayıda çeker insanlar. Hayatlarına bazı şeyleri çekmek için. Yani dinde bazı sayılarda var. Bunlar kafadan atmasyon ya da uydurma şeyler değil. Hem dinde var hem de kuantumda kişisel gelişimcilerin bahsettiği şeyler. Ben ikisini birleştirdim ve hayatımda uyguladım. Aradan 10 yıl geçmesine rağmen sınavı kazandım. Yani bir aylık bir çalışmayla sınavı kazandım ben. Bunlara inanırsanız ya da uygularsanız çok bir ders çalışmanıza gerek kalmaz. Yani bazı şeyler sana hediye edilir, sunulur. Bak, kelimelerimi bilerek ve seçerek kullanıyorum. Bazı şeyler sana hediye edilir.
Sen onu hak ettiğini hissedersen, düşünürsen, zamanını o yönde değerlendirirsen, mesela küçük çocuklarda lise ya da üniversiteye hazırlanırken zamanını değerlendirerek çok ders çalışmayla birlikte kafa yapısını bu hale getirirsen istediğin bölüme kolaylıkla gidebilirsin. Mesela liseye giderken mesela hangi liseye gitmek istiyorsun? O liseyi kazansaydın nasıl hissederdin? Hangi sınıfta olmak istiyorsun? Öğretmenlerin nasıl olmasını isterdin mesela? Bak, bunları düşünür. Yani daha sınava girmedin. Sınavı kazanmadın. Sen o liseyi kazanmış gibi güzel bir ortam, öğretmenlerin sana iyi davrandığı bir okul, idarenin, arkadaşlarının iyi olduğu bir okul. Aynı şekilde üniversite için de geçerli. Hangi üniversiteye gitmek istiyorsun? Hangi bölümü okumak istiyorsun? İnsanların sana nasıl davransaydı mutlu olurdun? Bunları daha sen kafada bitirirsen, sen kafada tamam ben kazandım dersen, o zaman şöyle biraz kalkıyorsun, özgüvenin geliyor, cesaret geliyor, kendi kendini motive ediyorsun. Hani içten gazlı oluyorsun bu sefer. Başkalarının gelip seni motive etmesine ihtiyaç duymuyorsun. Sen bilinçli bir şekilde, akıllı bir şekilde bunları uygulayarak gitmek istediğin liseyi, gitmek istediğin sınıfı, gitmek istediğin üniversiteyi kendi hayatına kendin çekiyorsun. Yani bak şimdi burada belki biraz kadere de girebilir ama ben kolumu kaldırmak istiyorum. Bak, kaldırmak isteyen benim ama kaldıran Allah'tır. Yani liseyi kazanmak isteyen sensin. Kazanmak isteyen sensin. Emek veren sensin. Bunu sana hediye eden de Allah. Bunu da bileceksin. Tamamen ben yaptım dersen o zaman kendini Tanrı yerine koymuş olursun. Bu da aşırı egoya gider. Sana bunları sunanın da kıymetini bilmen lazım ya da farkında olman lazım. Evet, ben emek verdim, çalıştım, güzel düşündüm. Allah da bana hediye etti. Bunun da bilincinde olman lazım. Bu bilince geçtikten sonra, bak bunu geçtikten sonra yani kendine değer verip bakış açını değiştirip güzel düşündükçe, yapacağına olan inancın arttıkça bir de <laughs> üzerine şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki eşiniz olabilir ya da bir insan olabilir, arkadaş olabilir. Mesela birinin evine gittiniz, kahve yaptı, bana kahve yaptınız diyelim. Mesela dedim ki elinize sağlık, çok güzel olmuş. Şimdi benden övgü aldınız, beğenildiniz, kahveniz güzel, şöyle bir gururlandınız mesela. Şimdi sizden ikinci kahveyi istersem hemen yaparsınız. Ya da sizden çay istersem bana çay da getirirsiniz. Niye? Çayınızı da takdir edeceğim. Teşekkür edeceğim. İlahi düzende böyle çalışır. Sistem de böyle çalışır. Şimdi siz mesela bir tane kaleminiz var diye buna teşekkür ederseniz, bunu ayrı bir videoda çekeceğim bu konuyu.
Yani sahip olduğun kitaplara, test kitaplarına, işte silgiye, kaleme, çoraba, yatağına, defterine, öğretmenine, okuluna, bilgine, her şeyine teşekkür edersen sana verilen nimetler gün geçtikçe artar. Mesela güzel bir liseye gidersin. Ardından güzel bir üniversite gelir. Ardından güzel bir iş gelir. Ardından işini katlar 2 2 2 hep yukarı geometrik olarak gider bunlar yani. Kendine değer verip kendi bilincinin, kendi kapasitenin farkında olursan ya da bilincinin, sistemin, işleyişin farkında olursan işte o atamayı, sınavı, başarıyı hayatına kolaylıkla çekebilirsin. Mesela bunları fark ettikten sonra kelimelerini de değiştiriyorsun, dönüştürüyorsun. Bak, niyet ediyorum kolaylıkla hatırlamaya. Mesela şu cümleyle İnşallah sınavda bilmediğim sorular çıkmaz cümlesiyle İnşallah sınavda bildiğim sorular çıkar cümlesi anlam olarak aynıdır. İkisinde de aynı şeyi söylüyorsun. Ama ağzından çıkma itibariyle birinde bilmediğin konuya, bilmediğin sınava, bilmediğin sorulara vurgu var. Türkçe'de hani kelimelerde, cümlede vurgu vardır. Ama diğerinde ise inşallah bildiğim sorular çıkar dediğinde aklında hep o oluyor. Bildiğim sorular, bildiğim sorular, bildiğim sorular. Gerçekten sınava gidiyorsun, bildiğin sorular çıkıyor ve sen yapıyorsun. Ya bu bir mucize gibi bir şey. Buna ben seni inandıramam. Ben yaşadığım için anlatıyorum. Ama buna sen dediğim gibi kapasiten ölçüsünde inanacaksın. Ve bunları kapasiten ölçüsünde kullandığın zaman bir de işe yaradığını gördüğünde bana da dua edersin. Daha fazla yapmaya da başlarsın. Mesela ben şöyle şeyler yaşadım sınav esnasında. Hani denemede çözdüğüm, hani dedim ya bildiğin şeylerden kelimelerini o şekilde kullanırsan denemede mesela yanlış yaptığım bir soru sınavda çıktı. Fizik sorusu, ben hiç hayatımda fizikten anlamam. Lisede fizikten kalmıştım mesela. Fizik sorusunun aynısı çıktı, ben de işaretledim. Bildiğin soru çıkar ve yaparsın. Niyet ediyorum kolaylıkla hatırlamaya gibi kelimeleri de kullanırsan hayatına onları çekersin. Öğrendiğin şeyleri sınavda kolaylıkla hatırlarsın. Bunların tersini anlatmak istemiyorum. Çünkü tam tersi anlattığım şeylerin 180 derece farklısını siz yaptığınız için sonra giriyor işte başarısız oluyor. Yani bunu fark edersen, yani fark edersen dönüştürürsün. O zaman pozitifi var ya da güzeli var ya da iyisi var. O zaman onu yapayım dersin. Onu uygulayın. İşe yaradığını göreceksiniz. Mesela bunu fark ettikten sonra ya da bunları yaptıktan sonra sınava gittim. Mesela sınav salonuna girdim. Hayatımda ilk defa mesela o sınavın üzerinde, kitapçığın üzerinde bir poşet vardır. Mesela kitapçığın üzerinde. İlk defa onu mesela daha önce böyle parçalardım. Hani bunu da şöyle düşünün. Mesela sizin üzerinizdeki elbiseyi biri tutup parçalasa nasıl hissederdi?
Kitapçığa güzel davranırsan o da sana atanmayı hediye eder. İlk defa o kitapçığın mesela yırtma yeri vardı. Güzel bir şekilde, kibar bir şekilde yırttım. Poşeti katladım ve gözetmenin eline öyle verdim. Kitapçığın sayfalarını kibar bir şekilde çevirdim. Sınava girdim. Herkesin suratı böyle beş karış. Ve ben içimden şöyle diyordum o insanlara. O insanlara şöyle diyordum. İnşallah siz kazanırsınız, siz atanırsınız. Çünkü siz çalıştınız, ben çalışmadım. Ama ne oldu? Benim ettiğim dualar bana geri döndü. Ben atandım. Ve geleyim şuraya. Mesela yine kelimelerinizin gücüne, etkisine. Mesela yani videonun başında söyledim. Mesela ben diyordum ki seneye bu zamanlar atanmış olacağım. Haziran'da şöyle diyelim mesela Haziran'da sınava girdim. Haziran'da sınava girdim. Mesela ben bu cümleleri Haziran ayında söyledim. Temmuz'da sınava girdim. Aradan bir yıl geçti. Bir yıl geçti. Normalde korona zamanı 2020'de ben Mart ayında, biz Mart ayında atanacaktık. Ama yani korona çıktı ve biz Haziran'da göreve başladık. Kelimelerin etkisi ve gücü. Söylediğiniz şeyleri bak aradan bir yıl geçti ve ben bir yıl sonra yaşadım. Yani şu an konuşuyoruz ama bunu ne zaman yaşayacağız onu bilemiyoruz. Oraya karışamayız. O ilahi düzenin işi. Senin işin sınava çalışıyorsan güzel kelimelerle konuşmak ve bunun gerçekleşme anını beklemek. O bazılarını mesela çok kalpten inanır yapar. Bazıları bir ayda gerçekleşir, bir günde gerçekleşir. Bazıları ağırdan alır biraz. Bir yıl, 2 yıl sonra gerçekleşir. Ama mutlaka gerçekleşir. Söylediğiniz kelimeleri mutlaka yaşarsınız. Bu anlattığım şeyleri videoyu tekrardan başa sardır, dinle, uygulamaya çalış hayatına. Kendi kapasiten ölçüsünde bunları uygulamaya başlayacaksın. O zaman işe yaradığını görüp bana da dua edersin.